Hepinize merhaba arkadaşlar, ben SiyahÇizgi. Bugün her zamanki gibi farklı bir vlogla karşınızdayım. Bugünkü vlogumuz ne ile alakalı? Bugün takipçilerimizle vakit geçirmeye gidiyoruz. Ya kahveye gidiyoruz ya da kola çekirdek yapacağız. Videoyu buraya bırakıyorum. Öncesinde nasıl geçtiğini izleyeceksiniz.
Kola ısmarlayalım. Evet abi, kola.
Tamam, bunu paylaşırım. Bir dahakine de kola videosu.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz beyler.
Hadi görüşürüz abi. Hadi görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Allah'a emanet.
Allah'a emanet. Evet, geçen hafta böyle bir olay oldu. Ben de onları kırmak istemedim. O yüzden güzel bir vlog da çıkacağını düşündüm. Bu yüzden full takım giyindim. Botlarımı giymedim. Onun dışında kameram, kaskım, eldivenim, her şey hazır. Gidelim takipçilerimizle güzel vakitler geçirelim. Güzelce oturalım, sohbet edelim. Bunun gibi videolar vesaire bekliyorsanız onu takip edip like atıp yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videoya geçelim. Bugün köy yollarından gideceğiz. E5'e de bağlanacağız. Çünkü genç takipçilerimiz buraya yakın oturuyorlar. Burası neresi? Silivri'nin köylerinden bir tanesi. Biz de başka köye gideceğiz. O yüzden mecbur hem köy yolunu kullanacağız hem de E5'i kullanacağız. Burada zemin biraz kötü, o yüzden motora yüklenmiyorum. Birinci vites, ikinci vites yeterli olur. Çünkü kayıyor. Bu arada neden uyarı ışığı yanıyor diyorsanız, görmüş olduğunuz gibi motor 1000 kilometre oldu. Yani 1000 kilometre oldu ne demek? Rodajın bitmesi demek. Rodajın bitmesi ne demek? Motorun full verimliliğini kullanabilmek demek arkadaşlar. Motoru artık yani kısacası full verimliliğiyle kullanabiliyoruz. O yanda bir sıkıntı yok. Sadece yarın servise gideceğim. Rutin bakım yapacaklar. Zincir kontrolü, zincir yağ değişimi vesaire vesaire gibi. Onun dışında rodajın onu ya da olumsuz geçtiğini de kontrol edecekler ki olumlu geçtiğini düşünüyorum. Çünkü hissedebiliyorum. Yani motorun verdiği tepkiler ve problem yaratmaması bana bunu gösteriyor. Neyse. O zaman sizi artık bilgilendirmeyi daha doğrusu bırakıyorum. Sizi videoyla baş başa bırakıyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Daha çok böyle takipçilerle aslında vakit geçirme oldu. Yani video olarak paylaşılır mıydı? Hayır, gerek yoktu. Ama ben anı olarak kalsın, belki izlemek isteyen olur diye öyle editleyip paylaşmak istedim. Yani çok uzun bir edit olacağını sanmıyorum zaten. 5-6-7 dakika belki. Eski videomuz gibi kısa olacak. Onun dışında bu ara her gün düzenli olarak shorts atıyorum. Daha küçük bir kanalız ve büyüyeceğiz.
A few moments later.
Bakalım. Ben köy yolundayız. Birazdan köy yolundan çıkıp E5'e bağlanacağız. Gidiş, dikkat et. Gidiş. Allah.
Evet, bu arada bu yolun ismi daha doğrusu E5. Şu an E5'teyiz. Şimdi birazdan E5'ten çıkacağız. Yaklaşık zaten E5'e 5 dakikalığına giriyoruz. Ben daha rahat oluyor çünkü köy yollarında pek gece sevmiyorum aslında. Yine köy yolu gibi gireceğiz ama yollardan gitmeyeceğiz. O yüzden burası daha mantıklı geliyor. Öyle devam edelim. Evet, şimdi tekrar köy yoluna gidiyoruz. Az kaldı zaten, yakınız. Şimdi köye vardık. Çocuklardan birine mesaj yazıp hemen dönüyorum arkadaşlar. Evet, geldik. Evet, şimdi ezan okunuyor biraz. Tam konuşmama denk geldi. Gençleri caminin önünde demiştik normalde. Ama şeyi değiştirdik, konuşma noktasını. Soldaydı herhalde. Tekelin abi şurası. Aleykümselam, geldiniz.
Geldik abi.
Evet.
Sen çağırdın geldik.
<laughs> Söz verdim oğlum size.
Merhaba abi. Evet. Bekletmedik değil mi?
Yok yok, sıkıntı yok. Ne yapıyorsunuz beyler?
İyi abi.
İyi abi.
İyi.
Arkadaşlarımız maç yapmaya çalıştı.
Nerede maç yapıyorlar? Sağda mı?
Yok abi, annesi bu saatte sahaya izin vermiyor.
Abi gün sahaya da gel.
Olur, fark etmez. Diğerleri nerede?
Abi diğerleri gelmediler.
Abi diğerleri gelmiyorlar.
Ha.
Darıldılar bize.
Olsun, ne yapmak istersiniz?
Abi biz valla hiçbir planımız yok.
Ben abi fark etmez.
Çekirdek kola mı yoksa
Fark etmez abi.
Ege git evden para yap.
burada oturacağımız neresi var?
Abi kahve var.
Abi cami var.
Kahve var. Cami var.
Tamam, alalım bakalım ya.
Kahve daha iyi abi. Kahve daha hoş.
Öyle mi diyor?
Evet.
Kahvede hem ışık var, caminin orada fazla ışık yok.
Bora ver bisikletimi, ben gidip evden 2 dakika para alayım.
Tamam hadi.
Ben de. Abi mi?
Çekil bakayım orada. Evet.
At yere.
Abi Ege senin videoyu paylaşmanı bekliyor.
Sizi yarın paylaşacağım ya. Editleyemedim bir türlü, uğraşamadım. Alma alma, benden benden. Benden.
Bende de var alsın abi.
Almasın almasın, boş ver, benden. Kaç kişiyiz?
Abi 4 4.
4 mü? Başka çekirdek mi böyle? Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bunun altında kaç para yazıyordu abi, bakabilecek misin?
Çekirdekte mi? 50 yazıyor.
Ver abi 180 çekeyim sana. Okut abi.
Onaylandı değil mi?
Onayla abi.
Eyvallah.
Atayım mı çöp?
At at. Eyvallah.
İyi akşamlar, afiyet olsun.
Hayırlı işler.
He?
Bardak var mı abi?
Ana bardağı unuttuk.
Biz alacağız abi.
Bardak sana kaç tane lazım?
Yok abi, aynı.
Aldık aldık biz.
Aynısınız. Tamam.
Eyvallah.
Bunu koy istiyorsan bunun için. Koy onu bunu. Ha.
Tamam abi, sen kahveye gidersin, biz geliriz.
Anlaştık. Siz gidin, ben peşinizden geliyorum.
Tamam abi. Abi sen mandalina
Güzel gidelim. Şimdi ben çocuklara kolayla şey verdim. Onlar peşimden geliyor. Ben de motor olduğu için.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum.
Oğlum altıma sıçtım, altıma.
Öncelikle videoyu buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Şu an diyorsun bu kola çekirdek sahnesi nerede? Kola çekirdek sahnesi ne zaman gelecek diye. Ben burada kaskımı çıkardıktan sonra yanlışlıkla kamerayı kapatıyorum ve doğal olarak devamını çekemiyorum. Ancak biz 3 tane genç kardeşimle güzelce oturup sohbet ediyoruz. Kolamızı içiyoruz, çekirdeğimizi yiyoruz ve gayet kaliteli bir vakit geçiriyoruz. Buradan üçüne de selamlarımı iletiyorum. Devamının gelmesini istiyorsanız böyle içeriklerin veya part 3 sahaya çağırdılar zaten, videoda görmüşsünüzdür. Beğenip abone olup yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Ayrıca videonun sonunun böyle bitmesini istemiyordum arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Sağlıcakla kalın. İyi günler diliyorum.